Ali, bak ben geldim. Hadi aç gözlerini. Hadi torunum.
Alpay abi. Ali. Hadi uyan oğlum. Hadi çocuk.
Ali. Hadi. Hadi.
Hiçbir yere gitmiyorsun Ali.
Hacı, bak hepimiz geldik, herkes geldi. Sensiz olmaz kardeşim ya. Hadi. Hadi abi. Hadi aslanım ya.
Bir yere gitmek yok.
Ali. Ali'm.
Açtı göz.
Allah şükür olsun.
Ali.
Bu da benden. Az önce düşürmüşsün.
Kolyem.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.